Herkese selam. Ben Ahmet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere hayırlı cumalar diliyorum. Kahramanmaraş Andırın ilçesinde Asma Köprüsü'nde küçük bir gezinti yapayım dedim. Bayramın dördüncüsü günü.
Ellem düşmüyor. İnsan ellesin.
Bayağı bir kalabalık da var. Şu an esinti de bayağı bir esiyor. Hava rüzgarlı. Arka tarafında görmüş olduğunuz yer Andırın. Köprüde sallanıyor bayağı da. Evet, bu arka tarafta da görmüş olduğunuz yer Göksun tarafına gidiyor. Göksun tarafı ve yaylaları. Yani gerçekten de gelip gezmeyi değermiş. Harika yer. Köprüler ne güzel sallanıyor. Oy. Daha yarıya gelemedik. Evet. Diğer uç tarafı görüküyor şu an. Şu anda görmüş olduğunuz yer Andırın.
Ne kızım ne?
Bayramın dördüncü günü. Bayramın dördüncü günü kalabalık. Gelen giden bayağı bir var. Asma Köprü ziyaretine. Aşağıki yol Göksun yolu, yaylaları.
Bayağı bir kalabalık var.
Dolanırım şuradan.
Köprü bayağı bir sallanıyor. Gerçekten. Havada rüzgar da var. Güzel bir adrenalin yaşantısı var burada. Tam şu an köprünün orta yerindeyiz. İki bacağı o tarafta, iki bacağı o tarafta köprünün. Tam orta kısmındayız.
Sonra altı sonra yapılan bir çıkacak bir hafta. Öyle sonra.
Hızlı gitsem acaba sallanır mı? Çok fark eder mi? Yüksekliği bayağı var. Tahminime göre ne kadar olabilir? Yükseklik 150 metre var mı acaba? Köprü sallanıyor. Kahramanmaraş Andırın'dan selamlar, saygılar.
Esma. Esma. Ay. Korkuyor. Kız aşağı bakma.
Esma korkmuyor işte.
Esma.
Korkma korkma.
Geçti benim köprüden değil mi?
Yuvarlanır gider korkma.
Ama çık çık.
Dur. Dur çekeceğim mi? Dur, ver.
Hilmi ne yaptın? Yoruldun mu oğlum? Koşma koşma. Köprüyü sallıyorum bak. <laughs> Hilmi, nasıl, beğendin mi?
Ama senden
Evet. Asma Köprü'nün diğer uç noktasındaki karşıya geçtik. Burada güzel piknik alanları da var. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Selam.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olasınız, sağ olasınız.
Hadi. Közde mısır mı?
Haşlanmış.
Haşlanmış mısır.
Haşlanmış baba.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol kurbanım, Allah'ına sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah baba.
Mezdalık.
Bizim oralarda yok burada. Bunlardan.
Nasıl buldunuz bir gölge? Güzel mi?
Hem yayla gibi hem de.
Nasıl hem yayla gibi? Yayla değil mi bura?
Bura yayla.
Yayladan daha iyi. Diyebilirim.
O ne lan?
Evet, şu an bitiş noktasından tekrar başlangıç noktasına doğru yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Burası girişteki gibi sallanmıyor ama. Burada bilerek sallıyorlar herhalde. Sanki hızlı gidiyor gibi geldi bana ya. Gelirken 2 dakika 10 saniyede gelmiştim. Herhalde şimdi 1,5 dakika sürer. Ortaya doğru varınca sallantı çoğalabilir. Hilmi! Az kaldı. Bakar mısınız? Kameraya el sallayın. El sallayın. Asma köprüden geçişimiz devam ediyor.
Çok heyecan verici.
Çok heyecan verici başlangıç noktasına doğru gidiyoruz, ilerliyoruz. Köprü sallanıyor. Asma köprü sallanıyor. Rüzgar esiyor.
Manzaraları izleye izleye gidiyoruz. Rüzgar beni atacak gibi geliyor. Gerçekten. Evet. Başlangıç noktasına, bitiş noktasına geldik. Evet, gittik geldik. Allah. Ayağım kayıyordu.
Çekeceğim.
Ford sonumuş. Bana sorma arabayı Nursima.
Araba yok, araba.
Şu an Asma Köprü'den geçtiğimiz. Şu an buranın zirvesindeyiz. Andırın ayaklarımızın altında şu an. Gördüğünüz gibi. Havada rüzgar da var.